bakayım sana. Evet abi. Neredesin? Suratını gör. Tamam. Geliyorum. Kanım kanım. Tamam. Kızın nerede? Kızım gayr e, gayr oda gayr oda. Tamam. Biz Kocaeli itfaiyesi olarak geldik. Buradan seni alacağız tamam? Evet ben itfaiyeci Tamam canım. Hadi. Abi kız nasıl? Kız kız nasıl? Güzel. Yanında mı? Yani Fatma. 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 üç var mı? Üç, üç. Bir oğlum Muhammed. Orada, yanında. Mustafa ama rahmet. O konuşabiliyor mu? Mustafa, Mustafa ölmüş. Mustafa rahmetullah. Mustafa. Mustafa rahmet. Buyur buçuk çok sana. Tamam, Fatma. Fatma on beş. Orada, nerede Fatma? Duha on iki buçuk. Tamam, tamam, geldim. Huda on buçuk. Tamam. Muhammed yedi. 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 Yani. Tamam. Tamam. İki sınıf. Tamam, tamam. Tamam. Bekle. Bak biz Kocaeli geldik. Seni kurtaracağız. Seni ben mi göreyim? Evet, evet. Bekle dur. Tamam göreyim seni. Aa, Neredesin? Aa. Yüzünü görebiliyor musun? Aa. Bak yanındayız korkma tamam biz Kocaeli geldik seni kurtarmaya tamam mı? Ya Allah. İyi misin yanında kimse var mı? Musun? Allah. Kimse var mı senin yanında başka? Ayaklarını oynatabiliyor musun? Tamam abi tamam. Tamam tamam sakin ol seni alacağız tamam bekle orada. Bekle sakin ol alacağız seni. Araba kurtarma ekibi burada. Sesimi duyuyor musun? Tamam. Yanında kaç kişi var? Bir daha söyle. Yalnız mısın? Yaşıyor mu? Tamam bekle geliyoruz.